Şimdi sıra kimde Şevket?
Şimdi Kara Erol'da.
Ne iş yapar bu siyah Erol?
Her türlü pis işi. Daha ziyade eroin işi.
Öyleyse ona kazığın en büyüğünü atalım.
Biraz zor ama atacağız. Kara Erol'a unu eroin diye yutturacağız.
Karbonatı eroin diye yutturalım. Daha iyi hazmeder. <laughs>
Öyle olsun.
Nasıl yutturacağız? Anlarsa?
Tam karbonatı verirken polis baskın yapacak.
Şevket, vallahi sende akıl yok. Oğlum, polisler bizi de yakalar.
<laughs> Sahiden polis basmayacak oğlum. Teybe polis arabalarının sirenlerini kaydedeceğiz. Sarılmış gibi numara yapacağız. Biz de paraları alıp toz olacağız.
Kara Erol da numarayı öğrenince büsbütün kararır. Zenci olur. <laughs>
Ne olursa olsun. Şimdi Sarıcalar'ın köşkündeki bekçiyi kafaya alalım. Sarıcalar Avrupa gezisinde. Bekçiyi tanırım. Bir 5000 toka ettik mi bizi köşke sokar. Birkaç defa köşkü kullandım, zorluk çıkarmadı. Teybi doldurup sonra Erol'u çağırırız. Önce Erol'a telefon ederiz. Çok iyi mal olduğunu söyleriz. Fiyat da ucuz olursa Erol da...
Böylece Kara Erol da balıklama kazığın üstüne atlar.
Şimdi sana yapacağımız planı iyice anlatayım. Bir hata yaparsak Kara Erol aynı kaza ikimizi de oturtur. Kulaklarını aç, beni iyi dinle.
Kulaklarımı açtım Şevket.
Allah Allah.
Oğlum anlatacaksan anlat. Yoksa kulaklarımı bırakıyorum. Ne sinirleniyorsun ya? Bıraktım.